Peki dönem olarak, çünkü o dönemleri yakalamak ve e, tam zamanında gitmek son derece önemli. Hı hı. Onu nasıl takip ettiniz peki? Yani bir hayli erken başvurmak gerekiyor zannedersem evet.
Evet.
Onunla ilgili. Hı hı.
Aslında burada en önemli şey bir iyi bir danışmanınızın olması. Ben e, burada ISEWorld yetkililerine de ayrıca teşekkür etmek isterim. Çünkü bizim aklımızda böyle lise bir diye bir şey yoktu o lise World okumak. Sadece o bir yıl exchange bizim zamanımızdan kalan bir değişim programı oydu.
Değişim.
Yani biz o amaçla başvurmuştuk ama daha sonra e, kızımla yaptıkları mülakatlardan, sınavlardan sonra bizi bu şekilde yönlendirdiler. Yani e, çocuğun kapasitesi bu, bu şekilde artıları var.
Evet.
Bunlar bunlar olursa daha iyi olur diye. Yani bize çok çok yerinde bir danışmanlık yapmış oldular.
Göker Bey, genellikle hani oraya e, lise eğitimine gitmek için sanki böyle çok e, ileri e, derecede İngilizce bilmek gerekir. Ama hani e, öğrencilerimizden Mustafa da Belis'in de söylediği orta düzey ve üstü bile rahatlıkla hani oraya gidip başlayabilmek için yeterli gibi bir izlenim edindim. Doğru mu?
Tabii ki şöyle bir şey. Aslında yani biz öğrenciler bize geldiği zaman değerlen bakıyoruz değerlerine. Hı hı. Mesela işte Belis exchange bir programa katılmak için gelmiş. Biz öğrencilere ya sen özel okulda yapabilirsin ve başarabilirsin gördüğümüz zaman hemen bunu veliye sunuyoruz. Hı hı. Yani bu bizim için çok önemli. Veya diyoruz ki ya sen exchange programla ilgili neden gitmek istiyorsun? Ha, kültür değişimi. Okey, o zaman onu yapmalısın. Hı hı. Dolayısıyla o İngilizce seviyeleri eğer belli bir seviyenin altındaysa diyoruz ki o zaman bak sen bunu üç ay için hazırlanabilirsin. Bunu yapmak ister misin?
Süremiz doldu. Son soru yine size olsun. Şimdi bildiğim kadarıyla Amerika'da dört bin dolayında üniversite var.
Peki.
İşte kolej ve üniversite.
Doğru.
Ee, lise düzeyini bilmiyorum. Yani kaç bin tane var ama <laughs> bir hayli vardır. Şimdi Belis'e uygun olan hani ilacı yahut okulu o kadar bin okulun arasından bulmak riskli ve zor mu?
Kesinlikle zor. Çok kolay bir şey değil. Hı hı. Ee, burada bir sorumluluk da alıyorsunuz. Hı hı. Ama onları biz nasıl aşağı indireceğimizi biliyoruz. Ve Amerika'daki bu liseleri biz çok iyi kategorize ettik.
O neyi daraltar?
Kesinlikle.
Çok